Sigorta şirketleri tazminatı neden reddeder? Sigorta şirketleri poliçe sahiplerinin tazminat taleplerini belirli şartlara dayanarak reddedebilir. İşte en yaygın reddetme sebepleri. Bir poliçe kapsamı dışında kalan durumlar. Sigorta sözleşmesinde açıkça belirtilmeyen riskler tazminat kapsamına girmez. Örneğin kasko poliçesinde sel zararı teminatı yoksa bu durumda hasar talep edilemez. 2. Eksik veya yanlış beyan. Poliçe alırken sigortalının yaptığı eksik veya yanlış beyanlar şirketin tazminatı reddetmesine yol açabilir. Örneğin ticari amaçla kullanılan bir aracı özel kullanım olarak beyan etmek. 3. Zaman aşımı veya geç bildirim. Tazminat talebinin poliçede belirtilen sürede şirkete bildirilmemesi reddetme nedeni olabilir. Ayrıca Türk sigorta hukukunda dava açma süresi genellikle 2 yıldır. 4. Kusurlu davranış veya ihmal. Sigortalının kasıtlı veya ağır ihmali tazminatın reddini haklı kılar. Örneğin alkollü araç kullanımı sonucu kaza, yangın söndürme sistemini devreye sokmamak gibi önlemlerin alınmaması da reddetme sebebidir. 5. Doküman eksikliği. Eksper raporu, tutanak, fatura gibi belgelerin eksikliği veya şüpheli bulunması durumunda şirketler talebi reddedebilir. Örneğin kaza tutanağı olmadan araç hasarı talebi. 6. Sigorta dolandırıcılığı şüphesi. Şirketler, abartılı hasar tutarları veya tutarsız ifadeler nedeniyle dolandırıcılık şüphesiyle talebi reddedebilir. Bu durumda soruşturma başlatılır. 7. Prim ödenmemesi. Poliçenin geçerli olması için primlerin düzenli ödenmesi gerekir. Prim borcu olan poliçelerde tazminat hakkı doğmaz. Peki ne yapmalısınız? Eksiklik sizden kaynaklı ise öncelikle bu eksiklikleri gidermeniz gerekmektedir. Bununla birlikte sigorta şirketlerinin kararları her zaman hukuka uygun değildir. Bu durumlarda ise hakkınızı dava yoluyla sağlamaktan başka seçenek kalmayabilir. Bu nedenle reddetme gerekçelerini bir sigorta hukukunda uzman bir avukatla değerlendirmek hak kaybını önler.